Karatay Belediyesi tarafından Konya'nın kültür, sanat ve sosyal hayatına katkı sunmak amacıyla düzenlenen 40 Ney konseri yoğun ilgi gördü. 40 neyzenin yanı sıra kanun, tambur, bendir ve kudüm gibi sazların da olduğu 44 kişilik dev kadro, Usta Neyzen Ali Erol'un yönetiminde Mevlana Kültür Merkezi'nde sahne aldı. Konser sonunda koro, salonu dolduran müzikseverler tarafından uzun süre ayakta alkışlandı. Belediye Başkanı Hasan Kılca, belediyecilik sadece fiziki ve altyapı işlerinden ibaret değildir dedi ve ekledi.
Kültürel belediyecilikte de Karatay Belediyesi olarak bu faaliyetleri, kültürel faaliyetleri yapıyoruz, yapmaya da devam edeceğiz. Buraya kadar katılan tüm hemşehrilerime ben teşekkür ediyorum.